Anlamı. Aa, koşuyorlar peşimden lan amına. Aç şu kapıyı. Tamam kardeşim.
Kanka çok karanlık ya.
Kaçın! Kaç kaç! Dur bekle, şu bölümü geçelim ondan sonra. Tamam yap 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 yap. Çık gidelim çık gidelim. Çık gidelim. Koş. Orospu çocuğu.
O arı takip ediyor, arı geliyor, arı geliyor, arı, arı gitti. Görkem
Böcekler ne kadar lezzetli ya.
geliyor, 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 geliyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Geliyor, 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 geliyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Siz özürlü müsünüz lan?
Kanka demek ki koşmayacakmışız ya. Çık ilk ben geçeyim.
Allah Allah.
Çık orospunun oğlu.
Dur dur gitme.
Vallahi koşarım üzerine.
Bekle. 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 Bekle.
Normal yürüsek bir şey oluyor mu?
Olmuyor.
Aa, orospu çocuğu! Osurdum.
Ananı götür.
O nasıl oynanıyordu ya?
Gene şu eve gidiyoruz. Allah.
Kanka dünyanın en iyi şeyi amına koyayım ya. Var ya azdım amına koyayım. Abi sikerim susun var ya otuz bir çeker boşalırım amına koyayım. Kanka hayır bak ben var ya bu havuç tarator yaparken yaparken var ya azdım azdım amına koyayım. Sikim var ya. Bak karıya girerken on dokuz, havuç tarator yaparken yirmi beş yirmi altı oluyor amına koyayım. Bak. Kanka sus ya amına koyayım cahil köpek senin baban niye döveyim ya. Abi dünyanın en iyi şeyi bundan nasıl sikerim ya. Duvarda nasıl öldün amına koyayım ya?
Şu Pennywise'ın yeni dizisini izlediniz mi? Pardon, Pennywise'ın.
Hayır. Nasıl bir şey? Güzel mi? Allah! Aptal amına koyayım ya. Bu kadar aptaldı. Aa! <laughs> Bak koşa bak. Orospu çocuğunu koşa bak bak. <laughs> Yarraydı. <laughs> Amına koydum eşeği seni. Bak cesedini sikeyim lan senin. Bak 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 bak. Bak. Kılcal damarını siktiğim ya. Yürü. Yürü amına koyayım yürü. Benim sikimde oynuyor, benim sikimde oynuyor, benim sikimde oynuyor. Kanka karını sikeyim. Açsana!
The winner is Black Boy Math.
When I'm out of town, I be tripping, I be on one. Huh. Why you taking pictures in my lab? He on one. Shades on my face, not the Dior, these the chrome one. He said he a rapper, I ain't never heard his song one.
Orada!
Fucking with my son, I shoot a nigga dome one. Everybody started acting weird when I glowed up. If I get a deal, I get the max pay. When I argue with my girl, she said I asked her.
Çok iyi amına koyayım.
Allah'ım!
Ananı karını kızını sikeyim. Kanka kapı kapalı gelemiyordum. Gör Görkem nerede amına koyayım? Nerede? Zenci göt! Zenci götler gerçektir. Kanka çok...
Bunlar ölmüş mü lan? Kıla ben ölüyorum galiba. Badem suyu yok. Arkaya bak, arkaya, arkaya. Kafanı döndür, kafanı kafanı. Amcık.
Nasıl lan? Güzel. Al onu götürsem ötekine bak.
Baya.
Kanka yarrağı yedik.
Kanka. Ananı s-
Bu ne oğlum, kaç kişiler? Oğlum soldan soldan beş kişi çıktı. Oğlum düz yol sandım amına koyayım ya.
Hoş buldum kanka ya.
Kafamı götümden çekil lan.
Allah.
Ya ananın Oğlum siz niye spastik gibi koşturuyorsunuz, amınıza koyacağım. Durun da tek tek geçelim.
Allah.
Ya oğlum lastik gibi maşallah.
Valla şey ya, yeni yaptırdım kalçıktan.
Oğlum onu yaklaştırsaydınız lan biraz daha. Koşma bak, zıplama, avradını sikeyim. Dümdüz yürü, tamam mı? Heh, tamam hadi geç.
Abi.
<laughs> Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna bak.
Allah.
Çığlık attı amına koyayım.
Kafasına bastım çıktım ben amına koyayım.
Rıza gel.
Bu ne lan?
Göt deliği.
Vallahi göt deliği.
Öleceksin. Oğlum öyle bakma.
Kanka götünüzü sikeyim götünüzü.
Oğlum öyle bakma.
Kanka götünüzü sikeyim götünüzü.
Oğlum lan gerizekalı. <laughs> Sen nasıl öldün amına koyayım ya?
Allah belanı vermesin.
Tanıyor musun sen onu?
Ben tanımıyorum.
Niye gitmiyor geri o? Ananızın amına koyayım. Tutamaz bu.
Anamız
Senin ben köyün. Tamam kurtuldum.
biri yarrağı yemiş.
Sana bakalım. Tamam Furkan öldü Osman. Ananı sikeyim koş.
Ananı sikeyim.
Oh, oh, oh.
Ne oldu lan? Akıl sağlığım kayboldu.
Orospu çok iyi. Kim öldü? Görkem mi öldü? <laughs>
<laughs> Salak amına koyayım. Esat Esat. Ananı s**.
Atat mı?
Oh, bıçak bulmuş amına koyayım adam.
Nasıl atılıyor?
Oğlum adam bıçak bulmuş, Görkem sallıyor orospu çocuğu.
Gel attım.
Çık artık orospu evladı, çık.
Bıçak mı bulmuş?
Kanka bıçak vur.
O <laughs> mahkumu. <laughs> Double attı.